Süratli ol. Yüksek çek oğlum. Bas. Bekle.
Yeterli.
Hadi aslanım. Yüksek çekiyorsun, hızlı. Çok iyi, çok iyi, aferin.
Yeterli.
Tamamla hareketi. Yüksek çek oğlum, hızlı. Kontrollü hareket. Aferin oğlum, çok iyi, aferin. Aferin. Yüksek çek. Fırla, aferin. Acele etme oğlum, iyi çık. Çok iyi. Süratli ol kasıktan. Hadi oğlum, hızlı. Çok iyi, aferin. İyi çök. İyi ittir omuzlardan. Aferin. Bacakları iyi kullan oğlum. Yüksek çek. Fırla. Evet. Yükseklere hemen gitti atışla. İyi çök oğlum, iyi çık. Çok iyi. Bekle. Aferin.